Erken doğum belirtileri nelerdir? Aslında doğum belirtileriyle hemen hemen aynıdır diyebilirim. Erken doğum e, diyebilmek için gebeliğin yirminci haftasından sonra e, ve otuz yedinci haftasından e, önce e, doğum eyleminin başlamış olmasıdır. E, En önemli belirti esasında ağrıdır. Hastalar ağrıyı alt karın bölgesinde ağrı olarak tariflerler ya da e, vajinaya basınç olarak tariflerler ve adet ağrısına benzeyen bir ağrıdır. Fakat şöyle bir şey de var. otuz ikinci gebelik haftasından sonra fizyolojik uterus kasılmaları başlar. Braxton Hicks kontraksiyonları deriz biz buna. Buradaki espri erken doğum tehdidinin düşündürebilecek espri ağrıların düzenli aralıklarla gelmesi, pik yapması, belli bir süre dinlenmeye izin vermesi ve istikrarlı olmasıdır. Böyle ağrılar olduğunda mutlaka doktorunuza ulaşmanızı öneririm. Bir diğer sebep e, vajinal kanamalardır. Gebeliğin erken döneminde e, onuncu on ikinci haftaya kadar e, ufak ufak kanamalar görülebilir. Hatta ve hatta gebeliklerin dörtte birinde kanamalar olur ve e, çok da sıkıntı yaşanmaz. Yani gerçekten düşük tehdit riski olanlar ise hani hekimleri tarafından zaten değerlendirilir ve tedavi verilir. E, yirminci haftadan sonra artık hani plasentanın tam olarak yerleştiği yirminci haftadan sonra olan kanamaları önemseriz. Eğer ki yirminci haftadan sonra kanamalarınız oluyorsa ve buna da eşlik eden bir ağrı varsa mutlaka ve mutlaka hekiminizle iletişime geçmelisiniz. Bir diğer belirti de su gelmesidir. Aslında bu çoğu hastada çok belirgindir. Hasta bacaklarımdan aşağı su boşaldı ve ben bunu kontrol edemedim diye ifade eder. İdrardan farklıdır. Rengi daha açıktır, şeffaftır. İdrar gibi bir kokusu yoktur ve dediğim gibi durmaksızın akar. Erken doğum belirtileri bunlardır. Yani burada önemli olan nokta e, tablonun erken doğumla sonlanmadan önce erken doğum tehdidi e, aşamasında e, yakalanıp e, tedaviyle e, doğum eyleminin e, durdurulmasıdır.